I E E E G T Kariyer T V'den herkese merhaba. Bugün Microsoft Genel Müdür Yardımcısı Berna Yıldız ile beraberiz. Hoş geldiniz Berna Hanım.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum beni bu güzel programa davet ettiğiniz için.
Biz çok teşekkür ederiz e, vaktinizi ayırıp e, bizi kırmadığınız için. E, dilerseniz başlayalım ilk sorumuzla.
Olur.
Öncelikle sizden biraz kendinizi tanıtmanızı istesek. Berna Yıldız kimdir?
Evet, ben e, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Ankara'da doğdum. İlkokul, ortaokul, lise ve üniversitede Ankara'da okuduktan sonra yirmi iki senelik e, teknoloji alanındaki kariyerime e, başladım. E, ve bu yirmi iki sene boyunca da e, gerek e, müşteri tarafında, gerek tedarikçi tarafında, e, gerek e, sahada, e, direkt satış, e, bölgesel anlamda yazılım satışları sorumluluğu e, ve birçok farklı e, bölgeden sorumlu olarak e, yirmi iki seneyi tamamladım. E, son üç buçuk senedir de e, Microsoft Türkiye'de çalışıyorum ve e, Microsoft Türkiye'de e, ilk girdiğim zamanlarda e, servis ve bakım destek organizasyonunun başındaydım. Daha sonra e, bulut teknoloji e, alanında stratejik projelerle ilgili çalışmaya başladım. Ve son olarak da şimdi bölgesel bir rolde e, bakım destek çözümlerinin e, sahaya e, doğru bir şekilde implemente edilmesi e, alanında çalışmalar e, yapıyoruz. Müşterilerimize ve iş ortaklarımıza fayda sağlayacak şekilde.
Çok güzel. E, teşekkür ederiz. İkinci sorumuza devam ediyorum. E, kariyerinizin başlangıcından beri telekomünikasyon şirketleri bünyesinde çalıştıktan sonra neden farklı bir sektöre geçmeye karar verdiniz?
Evet, bu çok güzel bir soru. Aslında belki böyle genel bir e, açıklama yapabilirim. Ben kariyerimin her aşamasında özellikle e, trendlere göre kariyerimi şekillendirmeye çalıştım. Örnek veriyorum, ben kariyerime başlarken telekomünikasyon alanında e, gerçekten çok ciddi yatırımlar yapılıyordu. Gerek Türkiye'de gerek dünyada. Özellikle iki G, daha sonra üç G, dört G, L T E gibi birçok farklı teknolojinin gelişmesiyle beraber e, bunlara tanıklık edebildim. Bunlarla ilgili çok detaylı e, konularda çalışma fırsatı bulabildim. Sadece telekomünikasyon endüstrisinde değil ama özellikle telekomünikasyon endüstrisiyle beraber çalışan bankacılık sektörü, sağlık sektörü, üretim sektörü gibi çok farklı sektörlerde de projeler yapma imkanı bulduk. Ee, daha sonra da e, çok uzun seneler boyunca telekomünikasyon alanında çalıştıktan sonra özellikle veri analitiği alanında, e, ki bu benim zaten e, çok meraklı olduğum da bir alan, E, veri analitiği tarafında e, kendi bilgimi daha çok derinleştirmek için özellikle yapay zeka, ileri veri analitiği, makine öğrenme gibi modelleme konularında daha derinlemesine bilgi sahibi olabilmek için aslında veri analitik kısmına geçtim ve S A S Türkiye'ye katıldım. S A S Türkiye'nin ülke müdürü e, olarak görev yaptım. E, iki buçuk sene boyunca da orada veri analitik projelerinde çok başarılı, e, gerek Türkiye'de gerek dünyada çok başarılı projeler yaptık. Benim Microsoft'a geçme, e, geçme hikayem de aslında özellikle kendi kariyerimde ve kendi bilgi birikimimde bulut teknolojileri e, alanında ve ileri teknolojiler e, alanında, cloud computing alanında e, daha derinlemesine bilgi edinebilmek için oldu. Yani ben kariyerimi her zaman e, öğrenmem gereken, trendlerin gittiği ve benim de çok meraklı olduğum alanlarda geliştirebilecek, bana da bir şeyler katabilecek e, şirketlerde ve pozisyonlarda e, takip ettim. Ve çok da şanslıyım ki çalıştığım bütün şirketlerde bu anlamda e, benim gelişimime e, çok ciddi destek oldular.
Teşekkür ederiz. Ee, üçüncü soruyla devam ediyorum. İş hayatının yoğun temposuna uzaklaşmak adına neler yaparsınız? Ee, mesela spor yapmak bunun bir parçası mıdır?
Kesinlikle bir parçası. Ben gerçekten hepimiz aslında sadece iş hayatını değil, eminim sizler de şu anda öğrencilik hayatınızda işte çok çok yoğun, herkes çok yoğun. Zaten hani hayat da bu anlamda çok yorucu. Hepimizin hem okulda hem iş yerinde hem evde yapmamız gereken birçok farklı sorumluluklarımız var. Dolayısıyla genel olarak ben okul zamanında da ilkokulda masa tenisi oynuyordum. E, ortaokul, lise, üniversitede çok e, yoğun, biliyorsunuz sizler gibi sınavlara da hazırlanırken e, basketbol takımında oynuyordum. E, ve her zaman o zaman e, üniversiteye girerken işte ailem şey e, demişti, birçok aile gibi, hani sınavlara daha mı fazla acaba vakit ayırsan çalışmaya diye. E, ve maalesef bir dönem e, uzaklaşmak zorunda kaldım ama e, daha sonra şu andaki çok yoğun çalışma hayatımda da görüyorum ki e, gerçekten de hem e, fiziksel olarak hem mental olarak sağlıklı olabilmek adına, e, enerjinin ve başarının sürdürülebilir olması adına e, gerçekten de kendimize vakit ayırmamız gerekiyor. Bu benim adıma spor, başkası adına e, hobi olabilir. Ama e, ben e, verimliliği genel anlamda arttırdığını düşünüyorum. Çünkü hepimizin deşarj olmaya ihtiyacı var. E, dolayısıyla dinlenmeye ihtiyacı var. E, ne kadar hani yoğun bir şekilde çalışmak istiyorsak e, aynı şekilde kendimizi rahatlatmaya, dinlenmeye, biraz daha böyle e, sakin kafayla, e, sağlam kafayla e, odaklanmaya ihtiyacımız var. O yüzden e, hepinize e, ne kadar yoğun olursak olalım, şartlar ne kadar zor olursa olalım, e, spor yapabildiğimiz ve hobilerimize zaman ayırabildiğimiz e, dönemleri mutlaka değerlendirmemiz e, gerektiği tavsiyesini verebilirim.
Ben de mesela kızıma hiç, yani tabii ki çalışmasını istiyorum ama aynı anda, e, mutlaka sporla, sanatla, müzikle, e, e, ilgilenmesini de çok istiyorum. E, bunun yanında, e, en sevdiğim şey kitap okumak. E, gerçekten, e, çok, e, kitap okumayı da çok seviyorum. Hem spor yapmak hem ki-, kitap okumak, e, benim için çok, e, rahatlatıcı ve, e, deşarj edici aktiviteler diyebilirim.
Çok haklısınız. Çok teşekkür ederiz cevabınız için. E, dördüncü soruyla devam ediyorum. Microsoft Covid on dokuz pandemisinden nasıl etkilendi ve bu süreçte verimliliği arttırmak adına ne gibi, ne gibi çalışmalar yaptı?
Evet, maalesef pandemi, e, aslında hiçbirimizin dünyada, hiçbir sektörün, hiç kimsenin, hiçbir ülkenin hazırlıklı olduğu bir, e, bir, e, büyük afet diyeyim, e, bir büyük hastalık, bir büyük, e, sıkıntı, e, olarak hiçbirimiz tabii ki bunu, e, öngörmedik ve bir anda, e, herkesi aynı anda, e, ve eşit oranda etkiledi maalesef. E, Microsoft'taki özellikle teknoloji şirketlerinde, e, çalışmanın, e, en büyük, e, aslında avantajlarından biri özellikle, e, uzaktan, e, verimli bir şekilde ve güvenli bir şekilde çalışabilecek ortamları yaratabilecek platformlar üzerinde çalışıyor olması. Dolayısıyla biz pandemiden dolayı evden çıkamadığımız zamanlarda, e, hepimizin, e, farklı ülkelerde çalışması gereken, farklı saatlerde çalışması gereken, farklı sektörlerde çalışması gereken alanlarda, e, uzaktan verimli bir şekilde şu anda, e, bu röportajı gerçekleştiğimiz Teams, e, platformu üzerinde gerek görüntülü konuşabildiğimiz, e, gerek aynı dokümanlar üzerinden, e, çalışma yapabildiğimiz bir, e, ortamda aslında, e, bu, e, sıkıntılı, e, zamanları operasyonlarımızı, e, devam ettirebileceğimiz platformlar üzerinden, e, sağlayarak geçirdik. E, ve, e, aynı şekilde yine, e, gerek, e, iş ortaklarımız, gerek müşterilerimizin de bu anlamda uzaktan verimli çalışabilmeleri için destek olmaya çalıştık. E, bunun yanında tabii ki biraz önce bahsettiğim gibi bulut teknolojilerinin de çok ciddi, e, e, katkısı oldu. Çünkü fiziksel olarak operasyonu yürütemediğimiz zamanlarda, e, özellikle, e, uzaktan, e, bulut teknolojilerinin hem güvenliğini hem, e, yedeklemesini hem operasyonunu hızlandıracak şekilde daha scale edebilecek, ölçekleyebilecek şekilde, e, ortamlar, e, hazırdı ve bunları çok hızlı bir şekilde hayata geçirebildik. E, ve genel olarak da özellikle uzaktan çalışmayla beraber inşallah Covid'in de etkisini, e, azalttığı, e, sağlıklı günlere erişeceğimiz zamanlarda, e, şimdilerde de konuştuğumuz ve dünyanın farklı, e, ülkelerinde, e, bu hastalığın hani tabii ki durumuyla da beraber orantılı olarak, e, tamamen açılan ofislerimiz, Hibrit olarak çalışan ofislerimiz, yani hibrit derken de zaman zaman uzaktan çalıştığımız, zaman zaman ofise gittiğimiz ve e, hastalığın seviyelerine göre de e, bazen biliyorsunuz e, kapatmalar da olduğu zaman da tamamen evden çalıştığımız esnek e, çalışma ortamını sağlayan bir yapı olarak e, şirket olarak adapte olduk ve dediğim gibi iş ortaklarımıza ve müşterilerimize de e, bu opsiyonları sunacak teknolojik altyapılar sağlayabildik.
Teşekkür ederiz cevabınız için. Ee, beşinci soruyla devam ediyorum. Microsoft olarak kadınların iş hayatında aktif rol alması açısından ne gibi çalışmalarda bulunuyorsunuz?
Havvacığım, bu da çok güzel bir soru. Ee, sebebi şu, e, hepimiz biliyoruz ki aslında e, sadece teknoloji alanında değil ama birçok farklı endüstride de hiçbirimizin aslında içine sinen, sadece Türkiye'de değil bu dünyada da böyle, e, kadın erkek istihdamının orantılı bir şekilde olması e, maalesef söz konusu olamıyor. E, ama özellikle teknoloji alanında bu oran çok daha düşük. Yani kadın istihdamının e, çok daha düşük olduğunu e, görüyoruz. E, açıkçası benim Microsoft'a e, geçme e, düşüncelerimden en önemlilerinden biri de e, Microsoft'un bu anlamdaki şirket politikası oldu. E, çünkü e, bizim e, kapsayıcılık ve çeşitlilik anlamında şirket içerisinde çok ciddi çalışmalarımız oluyor. Yani bu sadece aslında kadın çalışanlar anlamında değil ama farklı etnik kökende, e, farklı e, deneyimleri olan e, ve e, farklı din, dil, ırk, kültür, e, birçok farklı e, aslında e, ortamındaki insanların deneyimlerini bir araya getirdiği ve e, herkesin sözünün e, mutlaka e, önemsendiği ve dinlendiği bir ortam. E, bu anlamda da e, özellikle e, Türkiye'deki hedefimiz e, yüzde elli erkek, yüzde elli kadın çalışan olması e, ve gerçekten de buna e, ciddi anlamda önem veriyoruz. Dünyada da bu e, böyle. E, dolayısıyla ben e, yani sizlere de hani sizin gibi genç arkadaşlara da tavsiyem e, mutlaka şirketlerinizin bu anlamdaki politikalarını, yani hem şirket içerisindeki politikalarını e, özellikle e, kadın çalışanlarla ilgili veya e, kapsayıcılık ve çeşitlilik anlamındaki çalışmalarına bakıyor olmanız, hem de e, şirket dışındaki aktivitelere bakıyor olmanız. Yani bizim e, şirket içerisindeki e, kariyer e, planlama anlamındaki bu e, odaklı yaklaşımımızla beraber aslında şirket dışında da örneğin teknolojinin kadın liderleri gibi bu sene altıncısını düzenlediğimiz e, çok büyük gururla beş farklı ayrı e, kategoride ve e, çok farklı, yani ortaokuldan katılan arkadaşlarımız oldu, liseden oldu, üniversiteden oldu, çok uzun seneler e, iş hayatında olan arkadaşlarımız var. Startuplar var. Tamamen kadınların e, katıldığı bir yarışma. E, Eğitim alanında hocalarımızın katıldığı bir yarışma ve bu farklı kategorilerde onların başarı hikayelerini daha e, geniş alanlarda duyurabilmek. Bunun da şöyle bir önemi var. Özellikle kız çocuklarına, kız öğrencilerine ve kadın çalışanlara sen de yapabilirsin e, mesajını vermek adına, onlara güzel örnek olabilmek adına bu hikayeleri duyuruyoruz ve ne büyük e, gurur ki e, gerek Türkiye'de gerek dünyada çok büyük başarılara imza atan e, çok güzel başarı hikayeleri, bizi de gururlandıran başarı hikayeleri ortaya çıktı. E, bunun yanında bir de e, DigiGirls e, diye bir e, aktivitemiz var. Burada da özellikle biz şu andaki e, yeteri kadar kadın istihdamının teknoloji alanında olmamasının tabii e, gerek e, kısa, gerek orta, gerek uzun vadede bazı aksiyonlara ihtiyacı var. Biraz daha uzun vade içinde e, özellikle ilkokul, ortaokul ve lise çağındaki kız öğrencilerin teknoloji alanında e, bilgilendirilmesi, onlara e, hangi meslek alanlarında çalışabileceğini e, anlattığımız, uygulamaları bazı e, workshoplar düzenlediğimiz, hackathonlar düzenlediğimiz e, aktivitelerimiz oluyor. Pandemi öncesinde e, en son e, benim de dahil olduğum e, beş tane farklı şehre gitmiştik. E, ben e, Trabzon'a gitmiştim ve orada yaklaşık iki bin beş yüz e, kız öğrenciyle bir araya gelmiştik. Çok güzel bir e, sunum ve bir aktivite e, günü gerçekleştirmiştik teknoloji alanında. E, pandemi döneminde de e, Teams üzerinden bu aktivitelerimizi daha geniş kitlelere e, duyurma e, fırsatı elde ettik. Dolayısıyla e, özet olarak Havvacığım, gerek şirket içerisindeki e, kapsayıcılık ve çeşitlilik politikaları, gerekse şirketlerin çalıştıkları ülkelerde ve e, genel anlamdaki e, diğer farklı bölgelerdeki etkinlikleri bu anlamda e, çok önemli. Ben de mümkün olduğu kadar e, diğer arkadaşlarım gibi gönüllülük esasında bu çalışmalara e, katkı sağlamaya çalışıyorum.
Teşekkür ederiz Berna Hanım. Ee, devam ediyorum. Kariyerinize baktığımızda zam- baktığımız zaman genelde yönetici pozisyonda yer aldığınızı gördük. İleride yönetici olmak isteyen öğrencilere ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Evet, e, aslında e, gerçekten çok güzel bir soru. Şimdi bir kere yöneticilik takım çalışması demek. E, ve ben e, gerçekten sporun kendi adıma e, bu yöneticilikle ilgili bana çok şey kattığını düşünüyorum. Yani aranızda eminim e, takım sporları yapanlar olmuştur. Ben çok uzun seneler basketbol oynadım. Ve orada görüyorsunuz ki bir gün siz çok iyi oynarsınız, takım kaybeder.
Bir gün siz çok kötü oynarsınız, takım kazanır. Ee, önemli olan bir takım olarak o başarıyı, e, yapabilmek. Bazen biri çok iyi performans gösterir. E, onun sayesinde bazı projeler olur. Başka zaman da, e, birbirimizi destekleyeceğimiz bir ortam olur. O yüzden, e, gerçekten bana göre yöneticiliğin en önemli, e, adımlarından biri takım çalışmasına yatkın olabilmek. Bir diğeri, e, empati kurabilmek çok önemli. Ben, e, yirmi iki senelik kariyerimde çok açıkça, e, bütün bu kariyer adımlarımı böyle çok planlı yaptığımı söyleyemem. Şansım yaver girdi, şirketler destekledi. E, ben hani çalıştım. E, ama şunu çok net söyleyebilirim ki empati yaptığınız zaman, yani ben örnek veriyorum, e, ben proje yönetimi yaptım. E, proje öncesi teknik satış yaptım, direkt satış yaptım. Sonra o sattığım ürünlerin bakım desteğini yaptım. Şimdi bu ne demek? Ben asla çalışmayan bir şeyi satamam. Çünkü bakım desteğini vereme, yani veremezsem müşteriler çok mutsuz olur. Dolayısıyla bu, ıı, empati yaptığınız zaman yöneticilikte de özellikle gerek takım arkadaşlarınız anlamında, gerek, e, hizmet sağladığınız iş ortakları ve müşteriler anlamında o empati yeteneğinin, e, olması çok önemli. E, ve bir diğeri de, e, mutlaka, e, takımınızdaki arkadaşların kariyer gelişim planlarına detaylı bir şekilde çalışıyor olmak. Biz, e, örneğin Microsoft'ta, e, mutlaka, e, kendi ekibimizdeki arkadaşların aynı şekilde benim de, benim de müdürüm, benimle, benim kariyer gelişim planlarımla ilgili çok, e, net olarak, e, hem teknik anlamda hem de, e, yetkinlik anlamında geliştirmem gereken konularda planlı aksiyonlar alıyoruz. E, benim bir sonraki adımda almak istediğim yeni pozisyonlar veya rollerle ilgili, e, beni oraya yetiştirecek çalışmalarda bulunuyoruz. Dolayısıyla ekibiniz içerisindeki, e, arkadaşların yetkinlikleri farklı olabilir. Onların gitmek istediği yolda onları sonuna kadar destekliyor olmak, e, ve onlara iyi bir örnek, e, olabiliyor olmak, takım çalışmasına yatkın olmak ve empati yapabilmek, e, bence yöneticiliğin, e, en önemli özelliklerinden biri.
Ben de yaklaşık on yıl basketbol oynamış bir öğrenci olarak bu cevabınız gerçekten çok mutlu etti beni. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Süper.
Ee, üniversite hayatınızda kendinizi nasıl geliştirdiniz? Kendi deneyimlerinizden yola çıkarak biz üniversite öğrencilerine ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Aynen. Eee, aslında şöyle, ben, eee, tabii yirmi iki sene, eee, önce mezun oldum. Dolayısıyla, eee, belki hem kendi zamanımda yaptığım, eee, şeyleri söyleyebilirim. Hem de, eee, bu dönem içerisinde birçok tabii ki üniversite öğrencisiyle bir araya gelebilme, eee, şansına sahip oldum. Onlardan da öğrendiklerimi sizlerle paylaşabilirim. E, kendi adıma özellikle e, İngilizce çok önemli. Yani mutlaka yabancı dil e, ve e, yani hani tabii ki dünyadaki ortak dil, hem dokümanlara erişebilmek adına hem eş zamanlı olarak e, farklı e, materyallere erişebilmek adına, webinarları, e, eğitimleri takip edebilmek adına. E, birinci tavsiyem hem e, konuşma hem anlama hem yazma olarak gerçekten İngilizcenin çok iyi bir seviyede olması. Yani ben üniversitede hiç bırakmadım İngilizceyi. E, size en büyük tavsiyem e, bu olur. Çünkü dediğim gibi e, sadece kendi yaşadığımız ülkede değil ama diğer dünyada, e, diğer dünya ülkelerinde neler oluyor eş zamanlı olarak e, takip edebilmek çok önemli. E, ben e, her zaman kariyerimi seçerken de en büyük tavsiyem sizi mutlu eden ne varsa. Belki de e, böyle çok romantik bir söylem oluyor ama ben gerçekten kendi hayatımda bunu gördüm. Ben analitik alanda, sayısal alanda çok gerçekten mutlu olan biriyim. Yani ben matematik okudum zaten üniversitede ve ben o yüzden veri analitik, yapay zeka, işte algoritmalar, istatistik bu konularda çok meraklıydım. Yani programlama. E, bunu neden söylüyorum? E, ben e, yaptığım stajlarda da işte o zaman Ankara'da Devlet İstatistik Enstitüsü'nde mesela staj yapmıştım. Oradaki e, algoritmalar ve modellemeler nasıl oluyor diye. Dolayısıyla birazcık böyle intentional e, aslında e, mutlaka kendi e, yeteneklerinize, mutluluğunuza, sizi mutlu edecek alanlardaki stajlarda, programlarda, projelerde, bunlar uluslararası projeler de olabilir. Şu anda e, benim de mesela jürisinde olduğum birçok hackathonlar düzenleniyor. Birçok ya da bu teknolojinin kadın liderleri gibi, yani ortaokuldaki bir öğrenci çok inanılmaz bir e, projesini mesela orada sunuyor. E, dolayısıyla bunları sunabileceğiniz platformları takip ediyor olmak çok önemli. E, ve kendinizi bu anlamda geliştiriyor olmak önemli. Gitmek istediğiniz alandaki e, şirketleri takip ediyor olmak önemli. Örnek veriyorum, işte ben teknoloji alanında çalışıyorsam e, Microsoft'la beraber Google, aynı şekilde A W S, işte aynı şekilde Oracle, aynı şekilde Apple gibi e, birçok teknoloji firmasını takip edip trendleri anlamaya çalışıyorum ki yetkinlik anlamında kendimi geliştirebileyim. O yüzden sizlere tavsiyem, ne olur İngilizceyi bırakmayın, hiçbir şey için geç değil. Ee, eğer bu zamana kadar hani yapmadıysanız da dediğim gibi hiçbir şey için geç değil. Ve gitmek istediğiniz alandaki, yani bir de şunu çok duydum mesela, ya ben işte örnek veriyorum, tamamen örnek. Çevre mühendisliği okuyorum e, ya da işte harita mühendisliği okuyorum. Nasıl teknoloji alanında çalışabilirim veya Microsoft'ta çalışma imkanım var mı? E, mesela ben e, yer yön duygusu çok kötü olan bir insanım ve e, gittiğim yeri kesinlikle arabayla bir daha bulamıyorum.
Ve navigasyon sistemi olmasa gidemiyorum. Dolayısıyla aslında harita mühendisliği ile teknolojinin birleştiği şahane bir uygulamanın ortaya çıktığı bir alan. Şu anda da biliyorsunuz çok, dijital ortamlarda çok ciddi çeşitlilik var. E, dolayısıyla ne okumuş olursanız olun, çalışmak istediğiniz alanı e, çeşitlendirebileceğiniz projeler, örneklerini e, takip ediyor olmanız sizin de vizyonunuzu bu anlamda e, geliştirmekte katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz cevabınız için. Son sorumuza geçiyorum. Ee, sizi derinden etkileyen bir film ve bir kitap önerisi alabilir miyiz?
Elbette. Şimdi film söyleyeceğim, eski bir film. O yüzden siz <laughs> bilmiyor olabilirsiniz ama eğer izleyebilirseniz beni çok etkilemişti. Yani ben e, herhalde lise çağında izlemiştim onu. Ölü Ozanlar Derneği. Hani bilmiyorum izlemediyseniz eğer izlemenizi tavsiye ederim. E, beni çok motive eden bir e, film olmuştu. E, ama ben genelde biraz önce söylediğim gibi çok fazla kitap okumayı seviyorum. E, ve çeşitli e, özellikle e, teknik kitaplar okumayı da çok seviyorum. O yüzden izninle Havvacığım birden çok tavsiyede bulunacağım. Hatta böyle yanımda da getirdim. E, bunlardan bir tanesi e, The Courage to be Disliked. E, yani aslında e, bilmiyorum görebiliyor musunuz? E, kendimize e, güvenmemizi, e, insanların bizim şevkimizi e, kırmaması e, için kendimize sonuna kadar güvenmemizi e, ve e, gerçekten hedeflerimize e, gidebilmek için e, elimizden gelen her şeyi yapmamızı anlatan bir kitap. E, Yuval Noah Harari'nin yirmi birinci Yüzyıl yirmi bir e, Ders e, kitabı. E, bu kitabı gerçekten çok severek e, okudum. E, yirmi birinci Yüzyıl yirmi bir Ders e, biraz e, teknoloji e, anlamında da e, ciddi e, çalışmaların olduğu. Bir diğeri e, The Inevitable e, diye bir kitap ve aslında ilerideki on iki e, teknoloji trendini den bahseden, trendlerin neler olduğunu bahseden e, bir e, kitap. E, tabii ki e, Satya Nadella bizim e, C E O'muz ve çok inanılmaz, e, inanılmaz inspiring bir lider ve e, onun Hit Refresh e, hem kariyer anlamında hem de kişisel gelişim anlamındaki e, biyografisi çok güzel. E, bir de e, ben tabii, tabii çok uzun yıllar basketbol oynadım ama tenis şu anda çok e, yoğun bir şekilde oynuyorum. Ve e, Sharapova'nın e, Unstoppable e, diye bir biyografi hikayesi var. O da aslında ne kadar büyük zorluklarda ne kadar ciddi başarılar sağladığını, e, hiçbir, yani çok fakirken e, boyu boyuna kadar olan bir raketle e, Amerika'ya geldiğini ve e, ne kadar zorluklarla e, bu başarıları yapabildiğini, hiç pes etmediğini anlatan e, çok güzel bir hayat hikayesi. E, umarım Okuma şansınız e, olur bu verdiğim örneklerden. Ben çok severek okudum. Sizlerle de paylaşmak istedim.
Çok teşekkür ederiz. Ee, çok güzel cevaplarınız. Not aldım kitaplarınızı. İnşallah okuma fırsatımız olur dediğiniz gibi.
İnşallah.
Sorularımız bitti. E, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. E, cevaplarınız için tek tek teşekkür ederiz tekrardan.
Ben çok teşekkür ediyorum. Hem çok güzel sorularınız için hem de beni bu çok güzel programa davet ettiğiniz, konuk ettiğiniz için. Hepinize sağlıklı, sıhhatli, mutlu, başarılı nice yıllar diliyorum bu vesileyle. Ee, ve çok teşekkür ediyorum tekrar.